iki bin yirmi üç yılındaki çalışmalarımızın bir diğer ayağı da kazıların yanında restorasyon ve konservasyon çalışmaları. Bu kapsamda e, iki bin sekiz yılında kazı çalışmalarını başlay-, başlattığımız ve geçtiğimiz yıllarda tamamladığımız e, Yamaç Hamamı'nda bir restorasyon çalışması yapıldı. Yamaç Hamamı Batı Anadolu hamam terminolojisinde özel bir yere sahip olabileceğini söyleyebileceğimiz bir e, kompleks yapı. E, bu hamam e, şu yönüyle ayrılıyor Batı Anadolu'daki genel hamam terminolojisinden. Hamamın kuzeybatısında yer alan bir terleme odası, terminolojideki adıyla te, e, Laconicum olarak adlandırabileceğimiz bir bölüm var. Biz e, kazı çalışmaları sırasında bu Laconicum'un hipokaust sistemiyle e, ısıtılan e, alt bölümünü, taban bölümünü ortaya çıkarmıştık ki bu bölüm tamamen iç kısma doğru çökmüştü. Bu Laconicum bölümünün zemini restorasyon ekibi tarafından e, uygun e, metodolojiyle kaldırıldı ve daha sonra alt kısma e, ahşap bir rekonstrüksiyonla taşıma e, altlığı yerleştirilip daha sonra Tekrar e, yeniden kurgulandı. Bu yılda bu hipokaust sistemi dediğimiz e, asma zemini taşıyan e, fila ayaklarının restorasyonu tamamlanarak in situ olarak yerlerine yerleştirildi ve böylece unik niteliğe sahip olan bu terleme odası Laconicum'un restorasyonu yapılarak tamamlanmış oldu. Ortalama milattan sonra birinci yüzyılın e, ikinci yarısında e, ilk inşa evresinde olduğunu, yani günümüzden bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli yıl öncesine tarihlenen bir e, hamam burası. E, küçük minimal ölçülerde ama yansıtmış olduğu mimariyle Batı Anadolu için e, özel bir yere sahip ki bu e, en önemli e, unsuru da Laconicum dediğimiz bu terleme odasının varlığından geliyor ki biz de bu unique veriyi uygun e, bilimsel metodolojiyle restorasyonunu yapıp üzerini geçici koruma örtüsüyle kapatmış olduk. Ayrıca e, bunun devamında yapıya girişi sağlayan geçici bir asma e, giriş yapıldı, köprü yapıldı ki bu alan gezilebilirlik anlamında e, ziyaretçiler tarafından görülebilsin diye.